Kanka gidiyoruz. Tamam. Yuhuu. Allah, bir şey oluyor. Gaza bas. Tamam, basıyorum. Allah. Ters takla atacağız. Ne ters taklası abi? Ne diyorsun? Hayır, iyi ki atmadık ha. Oh. Gidiyoruz. Aa, camlar patladı. Benim yüzümden mi? Hayır. Kimin yüzünden? Gidelim. Gidelim artık. Kanka gidiyoruz ya. Ne kadar zormuş. Arkaya da vurduk, geri gidiyor ha. Evimize geri getirdin. O ne lan? An kanka uçacağız. Aa, uçuyoruz. Allahu Ekber. Ha. Ay, o bir şey oluyor araca. Oğlum aracı. Oğlum hayır hayır, bak sakın. Araç sakın buradan yapma. Gaza basıyor kanka. Hayır. Hayır, duvara çarpacağım. Hayır. Kanka. Kanka. Oğlum ne yaptın? Dur bakamıyorum. Ne oldu sana? Şunu çok acıyor sırtım. Dur. Arabada bir ilaç bulayım. Oğlum arayacağız. Bismillah. Yukarıdan bir şeyler düşüyor. Şuradan bir şey var. Oy, dur dur gitme.
Şimdi bir şeyler vardı bagajda. Aha buldum. Lan ilaç baga girdi. İlaç baga girdi. Dur bir tane daha alayım. Heh. Artık o da baga girsin. Kanka gel. Aa. Tam gelecektim. Yeah. Yay. Hayattayım. Şöyle lazım olur. O yüzden cebime koyayım. Ya da zaten bu... Allah bismillah ne oluyor? Şurada baka girdi. Neyse o da kalsın ilaç şeyi. Ne yapacağız? Galiba burada yaşayacağız. Su nereden bulacağız? Bilmem. Suyu nereden, yemeği nereden bulacağız? Kakamızı nereye yapacağız? Aa, en önemli bu ya. Kakamızı nereye yapacağız? 2 saat sonra. Arkadaşlar, arabadan bunlar çıktı. Lamba, el feneri bir tane. Elma, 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 elma. Bilmem ne. Su. Galiba bu su. Evet. Ama bir tane su içecek bir şey yiyeceğimiz var. Galiba yemeğimizi bununla ısıtırız. Kanka ne diyorsun? Doğru. Biliyorum ki bununla yemek ısıtılıyor. İyi. Şunu arabaya tıklarım. Arabada inşallah şarj vardır. Hemen şarjı taklarım. Hop. Kanka araba kırılmış, sen ne diyorsun ya? Aklıma yeni bir şeyler geliyor. Aa, ayağımı niye kırıyorum? Pardon kardeş. Koş koş koş.
Burada motorları vardı. Doğru. Allah. Sen niye uçuyorsun? Lambayı kırmayın. Allah, lamba kırıldı. Hu, iyi ki yenisi varmış ya. İyi ki yenisi varmış. Yoksa ölürdük. Tamam. Şimdi ben bunu taktırmam lazım. Ha, taktıracak bir şey yok ki. Bir bakayım. Burada ne varmış? Bakalım bakalım bakalım. Bu değil, bu da değil, bu da değil. Aa, nerede bu ya? Allah Allah. Koltuk değil. 3 tane yemek varmış. Bir tane de kek varmış. Varı da koyalım. Kanka varili nereden buldun? Saklarım, her yerde saklarım. Abartma kanka ya. Koyalım. Hayır, dur. Dur şöyle. Şimdi öyle yapalım. Böyle. Ve tamamdır. Tamam da neyle çalıştıracağız? Bakalım. Şuradan bir şeyler çıkartalım. Arkadaşlar, işinden bunlar çıktı. Bortan. Açma kapama dövmesi. Dövme. Dövme çıktı. Dursun. Lambanın üstünden dursun. Motor. Evet, içinden motor da çıktı. Vay be. Ve kamera. Ona kamera ne işimiz olacak? Ben ne bileyim, Allah Allah. Orayı da şu tarafa. Al. Sen de bize video çekersin.
Aç şunu. Ya pardon atma. Beyin de karıştı artık ha. Beyin bedava değil. Şu aracı geri çekelim artık ha. Evet ya. Şekil şekil şekil. Lan eziliyorum dur. Çekil. Oha kanka ne yapıyorsun? Bu ne oğlum? Kanks ben de bu tarafı izliyorum. Sen niye o tarafı izliyorsun? İşimiz gözümüz var. Ne yapabilirim? Sen al sen şu kamerayı. Sen çekil. Sen şu tarafa gel. Gelir birazdan. Neydi bu? Bu değil. Hangi şeyle alıyorduk? Bu değil. Şunu at. Anam. Vurdum yanlışlıkla. Dur şunu bir büyütelim. Bu kamerayı büyüteyim ya. Böyle bir kamera olmaz kardeş. Size. Tamamdır. Kanks o. Tamam. Oğlum çekilsene. Yoruldum ya. Yoruldum. Kilometre. Al şunu al. Al şunu. Alar mısın? Bir dakika. Tamam mı? Evet.
Bir de canlı yayını çekeceğim. Oğlum deli misin? Ormanda kaldık, ne diyorsun ya? Bana ne? Şeyim gelse rahatlayacağım. Oğlum gel. Oğlum şu elime ne olmuş ya? O. Ne? Anam yine mi kırdın ya? Neydi? Heh. Bismillah buna. O. Ben çekiyorum. Çekersen çek be. Oğlum nasıl bir çekiş aldın sen ya? Kamera her yerden görüyor beni. Bu otomatik dönen kamera. Bir dakika. Bana bir şey oluyor. Hayır, bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Hayır. <laughs> Oğlum ne yaptı kamera? Bana ne? Fiu. Kamera uçtu. Neyse. İki kişi kaldık. Bunu yerleştirelim. Devamı Part 2'de.